Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft rehberim dördüncü bölümde hepinize hepinize tekrardan yanı birlikteyim. Bugün yani belirlediğim şeyleri yapacağız yine. Nasıl desem, ben bayağı şimdi kızıltaş toplamıştım. Neredeydi benim kızıltaşlarım? Şuradaki sandıkta değil benim. Bu arada o büyük kitaplarını ben almadım. Bakalım biz şu an yani böyle böyle bir koordinatları yazıyorum buraya. Unutmayayım diye. Bu koordinatı mesela şurada köşede konum yazıyor ya. O işte orada yazdığım konumlara ulaştığım zaman yani önceden belirlediğim yerlere gidebiliyorum. Kaybolmuyorum yani böylece. Buradaki sandıkta mıydı? Buradaki sandık zaten dolmak üzere. Hmm. Şimdi buradaki sandıkta mı? Bakalım, kızıl taşlarımız burada da değil. Envanterimde yok zaten. Öbür evlerde miydi acaba? Neyse bir bakalım. Bir saniye ben şu kapıyı bir kapatayım. Girmesinler odaya. Heh. Beşinci bölümde yani böyle ilerleyeceğiz bayağı. yirmi otuza kadar gidebilirsek gideceğiz. Sonra da seriyi bitireceğiz. Başka bir seri açacağız. Hmm. Burası da arkadaşlar Fatih'in evi. Benim kuzenim var, onun evi. Fatih'in evi, lütfen girmeyin. Evine izinsiz girmeyin. Tabi efendim. Bu evi ben yaptım. Fırında da dur, şu fırınında değil. Ha, bu fırınında da değil. Öbür fırında mı? Fatih. Ne yapmışsın? Allah. Dur. Bu fırında otuz bir tane demir külçesi varmış çocuğun. Yukarı kata nasıl çıkacağız? Buradan çıkmıyor muyuz? Hı, buradan çıkıyormuşuz. Bakalım. Ya zaten çok da bir şey yok ki Fatih'in. Aşağı inelim hemen. Bu evde de değil. Sandıklarına bakalım. Oo, üç tane ametist. Demir zırh, kızıltaş, sekiz tane de kızıltaş bloğu iyi. Bizde daha çok vardı. Bizde on iki tane on üç tane kızıltaş bloğu falan vardı. Ben daha da yapabiliyorum. Öbür evlerimde miydi? Taş evde, taş evde de, kabuston evde de olabilir. Tarlamız da büyümüş. Bölüm sonu toplarız.
Ben buna tamir ya acayip kılıç koydum adını. Elmas kılıçtan daha güçlü. Buna bıçak ismini verdim çünkü bıçağa çok benziyor. Toolbox'tan bastım bir de üstüne bu eşyaya. Enchant gelmedi. Level iki yaptım bunda. Tahta kılıç da aynı vuruyor sadece. O kadar ya. Bakalım taş evde miymiş? Taş evde de yok. Neyse biz bir yatalım. Ee, zaten bu bölüm yine maden yapacağız. Maden yapacağız. Maden ne ya? Bu evde midir? Bu eve de bakalım. Burası zaten bizim evde. Burası zaten bizim eve bağlı. Bu evde de değil. otuz sekiz tane halıyı ne yapacağım ben? Allah hasar yedik. Lord Muhittin almış olabilir mi? Lord Muhittin'in evine baksak mı be? Ay ya çok çiçekleri çok seviyor. Şuna bak ne almış evinin evine ya. İneği önceki bölümde vermiştik ona bir tane inek. Hmm. Hapishanede de olabilir aslında. Hapishaneye girelim. Şöyle yapalım. Hmm. Böyle kapanıyor yani. Biz ne yapalım? Bu arada buradaki şu obsidyenleri Game Mode'dan aldım. Obsidyen halı ve halıları bir de flamaları Game Mode'dan aldım. Kalanları kendimiz yaptık. Şimdi düşmeyelim içine. Allah düşüyormuşuz ha. Düşersek çıkamayız bu arada. Hayatta çıkamayız. Evet. Patronluğu Lord Muhittin arkadaşın. O da patron şeyinden geliyor. Belediye başkanı. Her şeyi yaptık yani. Patronluk burada oturuyor. Ay ben de tıklıyorum ya. Şöyle. Çok değişik bir kapanma. Ama biz kapata kapata alıştık orayı kapatmaya. Ametisten dürbün yaptım ben bir tane. Buradaki evde de olabilir aslında. Sabahtan beri kızıl taşlarımı alıyorum. Bir şey yapacağım ya. beş dakikadır kızıl taşları arıyorum. Şu yukarıdaki sandıkta mı? Bizim sandık zaten bura. Bir tane ölmüş bir kazma var orada. Başka bir şey yok. Burada da yerde bir crafting table var. Ne yapalım yani, dar, bayağı dar bu ev. Burası zaten boş. <laughs> Paratonerleri biz yaptık yani. üç tane şey koyuyorsun bitiyor yani. Bakalarımız boşta duruyordu. Envanterimizi balık tutarken şey yapmış olabilir miyiz? Dur bir ay.
Balık, balık tutarken sandığa koymuş olabilir miyim? Zaten böyle balık sandığı dolu. Görüyorsunuz. Burada zaten tamir bir var. Lord Metin'de de... Aha, Lord Metin'in baltası orada. Hmm. Bulamıyorum aga, bulamıyorum. Sinirim bozuldu. Oradaki sandıkta olabilir mi? Dur bir saniye. Buradaki sandıkta yok. Altındakinde zaten yok. Burası deri botla dolu. Burada isim etiketi. Yani benim ev bu kadar. Sandıklar var, halı var, yatak var, bir de domuz var. Aha orada mıydı? Oradaydı, oradaydı. Gördünüz. Aha bunlar. İşte. Benim de bayağı yedekte kalkanım var. Şimdi bugün madene gideceğiz. Altın kazma yaptım üç tane kendime. Ee, bakalım madenin koordinatlarına. iki yüz yetmiş dokuz yetmiş iki yüz elli beş kule. Kuleye gitsek mi? iki yüz yetmiş dokuz yetmiş elli beş altmış dört altmış beş. Denize doğru mu gideceğiz? Evet, karşıda. Tekneye binelim böyle. Şöyle binelim. Konum. Bu arada ben hmm, şuraya gitmiştim. Şuradaki yuvarlakla gösterdiğim yere. Zaten ışık şeylerini, to taşı tozlarını da oradan topluyoruz. Lord Metin'in elmas sanıyor diye. Kırdık zaten burayı, bayağı blokla gerekiyordu. Bakalım. Koordinat. Şöyle bakalım. iki yüz yetmiş dokuz yetmiş. iki yüz yetmiş dokuz yetmiş olması gerekiyor. Galiba. Aha bak burada burada. Kule. Dedim yani bu koordinatlar işe yarıyor. Konum. İnelim şöyle. İnsene. Boş ver ya. İnemiyorum. Tekneden çıktı sonunda. İnemiyorum. Tekneyi de alalım.
Zaten dürbünümüz vardı. İskeleden de görebiliyorduk o kuleyi yakın. Hayır. Kıramıyorduk, doğru ya. Şöyle blok kırıyoruz. Bloğumuz var mıydı bizim envanterimizde? Yokmuş. O kuleden bayağı şeyler alacağız. Ben oradan bir tane golem kurtarmıştım. Bizim köye getirecektim. Öldürdü sonra beni. İnşallah kimse yoktur ya. Yok değil mi? Çünkü yani kılıcımla vurmak istemiyorum onlara. Bir girelim yani bu kuleye de bir bakalım dedim. Zıplamıyor. Heh. İlk kat boş. Zaten iki katlı bir şey. İkinci katta sandık yok. Sandık lazım bize. Olmazsa blok alırız buradan. Aa, sandık var. Aa, gereksiz şeyler var. Bu ne ya? Bu kadar mı yani? O kadar koordinat yazdık buraya. Şuradan yün de toplayıp yatak da yapabiliriz kendimize. At, atlayalım bir. Golem keselim mi? Golem kesersek şey olur. Çadırı toplarız sonra ya. İşime gelmiyor. Şu golemi bir keselim bence ya. Demir demir lazım zaten bize. Ee, zaten bir iki stek demir yapmamız gerek. Şöyle sen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkası kırıkmış zaten. Sen niye çıkmıyorsun oradan? Salak mısın sen ya? Buradan çıkmıyor, biz iki saate uğraştırıyor. Gel. Envanterim dolu mu cidden? Şunu at. Tamam. Elma ne zaten, ne zaten gereksiz. Gelincik. Şuradan e, buradaki golem niye yok? Burada niye golem yok? İşte şuradaki bal kabakları oyulmuş bal kabaksa alalım. Oyulmuş bal kabağı değil herhalde. Kıralım bakalım, belki oyulmuştur, gözükmüyordur. Bakayım. Yok. Normal. Bir saniye. Şuradaki yünleri toplayalım o zaman. üç yüz dokuzdayız şu an. üç yüz sekiz oldu. Güzel, zaten kaybolmayız. Kaybolursak da kil çekeriz, evimize doğruz. Gap inventory açık zaten. Hmm, ama ben dolaşarak şey yapmayı, bulmayı daha çok seviyorum. Buradan yünlerimizi alalım. Halı yapacağız bir sürü. Yatak yapacağız.
Şöyle. Şöyle. Tamam, bu çadırı topladık değil mi? Sen de gel bakayım, havada uçuyor öyle ya. O ne? Tamam, buradan başka şeyler daha toplayalım. Kabuston toplayalım mı? Toplayalım bence ya. Bayağı varmış kabuston. Kabuston toplayalım biraz. Şöyle kıralım bu kuleyi ya. Sömürelim. Zaten ben önceden geldiğimde iki sandık vardı. Bir tanesini almıştım. Diğerinin içinden zümrüt çıkmıştı. Bir tane köylerle takas yaptım ben de. Tamir kitabı alıp bunlara bastım. Bu arada kazma kırıldı iki saniyede. Evet. Altın kazma yani. Baksanıza ne kadar hızlı kırılıyor. Şöyle. Baksanıza aga, öyle bir canı gidiyor ki kabuston. Yani alt tarafı küçük kırık taş yani, bir dokunuşta gidiyor. Kazma da zaten dokunmadan parmağımızı sürdüğümüzde gidiyor. Şöyle bak, bu da kırıldı. Yedek kazmaya geçtik. Tamam. Yeter bence bu kadar. Bistek olmuş. Aynen. Ev, ev falan yaparız bunlarla da. Akşam oluyor. Şöyle hemen bir sabah yapalım. Gündüz diyelim. Ben videoyu durduracağım. Evime gidip geleceğim. Buldum sonunda. Görüyorsunuz koordinatları da zaten geldim. Hmm. Ya zaten bu bölüm çok bir şey yapmadık. Kuleye gittik, kabuston topladık. Bu bölümlük bu kadar. Görüşmek üzere, bay bay. Bir dahakine söz veriyorum. Yarım saatlik videolar atabilirim. Ama yani bu seferlik kısa bir video olsun istedim. Görüşmek üzere, bay bay.